Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kıyafetlerime, emojilerime bakacağız arkadaşlar. Ondan önce Royal Pass çekilişlerimiz var. Devam ediyor hala. Ben bayağı da söylüyordum. Yapmanız gereken çok basit. Bana abone olup videoların beş tanesini beğenmek ve yoruma I D'nizi bırakmak. Bu kadar basit. Instagram'da da kimin kazandığını açıklayacağım. Tabii bu şartları yaparım. Şimdi kıyafetimize bakalım. Öncelikle M dört var sezonun. M üçün var. Klan diğer şeyde. Yüklükte. Bu da M üçü bilenler bilir. Böyle bir şey. Ondan başka M iki Royal Pass'ım var. M birim var. Poseidon eskisini çıkarmıştım arkadaşlar. Onun videosunu çekmedim. Ee, iskelet var. Böyle veba taşıyıcı diye mor öğelerim var aynı. Bu da Royal Pass'tan gelenler. Bu da vahşi çöp seti var. Bunlar da diğerleri. Kasklarımdan bu M dördün. Bu da M birin. Bunu da premium, premium'dan çıkarmıştım. Bunlar da e, kaskları. Şey, kafalıkları yani. Royal Pass'ları. Bu M dört, M üç, diğer başlıkları. Çantalarımdan bir tanesi Kong'un çantası var. Bir tane de Godzilla, mekanik Godzilla çantası var. Düş yargıcı sırt çantası var. Yabani kaşif var. M iki var. M üç var. Diğerleri de herkeste olan çantalardan. Silahlarımdan Scarel üç tane böyle. A K M bir tane. A iki taneymiş. Bir de Royal Pass'tan. M on altıda üç tane. M dört süreli diğeri beyaz. Grizzly'da sezondan, Avut sezondan. Kubiyer'de biri Royal Pass'tan, biri sezondan. Diğerlerinden kurmalı var. Biri sezondan, biri de Evan'dan almıştım arkadaşlar. Bu da Royal Pass'tan. Bunda malzemeden çıkardım herhalde. Bayağı bir eski kar bu. V C S var. on sekiz sezondan kalma var. Bir de bunu duvar çıkarmıştım. Mini on dört var bu sezonun Royal Pass'ın. Obularım bunlar. Ha, hafif makineli U M P'm var. Royal Pass'tan. Uzun var. O da Royal Pass'tan. Pompalardan bunu kendim almıştım.
Ee, bu da sezondan on sekizinci sezon. Bu da Royal Pass aldığım için arda arda dört defa ondan verdi. M iki yüzü. Tabancalardan da akrep böyle. Kısa çiftim var. Bir de herkese olan tabanca var. Tavalarım da böyle. Biri şu Godzilla Kong. Ben bunu kullanıyorum ama. Olaf da bu. Bunu da Premium'dan çıkarmıştım. Bunları bir ayarla yapayım arkadaşlar. Ondan sonra arabalarımı göstereceğim. Arkadaşlar kara almıştım. Onun kıyafeti de var. Bu U A Z bu sezonun. Motosiklet M birin. Buggy, bunlar nereden çıktı hatırlamıyorum ama bu şuradan çıkmıştı. Nerede o? Bulursam arkadaşlar göstereceğim. Evet, şundan çıkmıştı. Bunu tamamladım. Şimdi çantayı bekliyorum. Çantayı da çıkarmayı bekliyorum. Başka araçlarımda bir tekne var. O da zırhlı uçak gemisi diye isimliymiş bu da. Bunu da Godzilla Kong'dan çıkarmıştım. Diğer eşyalarımda böyle emojilerim var. Deniz korsanı, gece takipçisi, şimşek asası, kızartma, mekanik boksör.
Efendim?
Bu sezon Elite Pass Plus almıştım. Ondan sürüm geldi. Bu da Sara'nın. Bu da Royal Pass'lardan kalma. Bunu da bir etkinlik gelmişti. Ondan aldım. Diğerleri de Victor'un var. Bunlar da önceki Royal Pass'ların. on sekiz on dokuzdan. Şuradan kıyafetini seçeyim. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.